Görünce aşık oldum o güzel gözlerini. Başkasını hiç sevmem. Benim gönlüm sende.
Çek çabuk.
Keçi otlatmaya bir yenilik getirdik. Bu şekilde. Evet. Me. Me. Bak bana nasıl bakıyor. Anlaşıyoruz biz onunla. Hı? Yanıma geldi. Anam! Anam! Anam!
Dile bak.
Anam!
Ben bunu gezintiye çıkarım he. İsim koyalım, ne koyalım?
Bunun adı Sütlü. Ha mami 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 koyduk biz babanla.
Mami mi? E kız bu.
E tamam kız mami. Canım mami İngilizce'de anne demek. İlk anne keçi bu olacağı için.
Mam demek o, mam.
Tamam mam, biz mami diyoruz mami. Mam. Mi, mi.
Kızım gel, burada ot yok. Gel.
Tosmasın tosmasın aslan parçası.
Mami gel. Mami. Anne gel anne. Gel. Gel.
Artık evimizin önünü ona emanet ettik.
Otlu yerlere gidelim gel. Gel aşkım. Gel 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 gel.
Me.
Gel. İstediğin ot olsun ya.
Allah kebapsın ha. Tekten yekten.